Ben şuna çok üzülüyorum hocam. Sosyal medyada bir rehberlik öğretmeni arkadaşımın videosunu izliyorum. Başlık şu: İşsizlik garantili meslekler. İlk cümle ne biliyor musunuz? Mühendislikler. İnanamadım. Sevgili hocalarım, sevgili arkadaşlar, sosyal medyada yayın yapan, bu anlamda rehberlik yapan kişiler, aman söylediklerimize çok dikkat edelim. Yani mühendisler geleceği inşa edecek. Ne demek işsiz kalıyor mühendisler? Yorumunuz ne hocam buna?
Aslında işsiz kalıp kalmamak, hayatta başarılı olup olmamak, puanlarla alakalı olmayan, bölümlerle alakalı olmayan başka meziyetleri, başka özellikleri de beraberinde getirir. Yani biz hangi üniversiteyi okursak okuyalım, hangi programda okursak okuyalım, eğer kendimizi hayata da hazırlayacak şekilde bir donanımla geliştirmemişsek, yani mühendis olmuşsunuz ama insan ilişkileriniz zayıf. Yani şimdi iş dünyasının istemiş olduğu bir takım beceriler var. Hangi programı bitirirseniz bitirin, ne iş yaparsanız yapın. Bir, iletişim becerilerinizi geliştirmiş olmanız gerekiyor. İki, birlikte iş yapma kültürüne sahip olmanız lazım. Şimdi çıktığınız zaman, üniversiteyi bitirdiğiniz zaman başka insanların zaten yapmakta oldukları bir işin içine siz de katılacaksınız. Onlarla uyum içinde çalışıp çalışamayacağınız önemli. Ekip çalışmasına yatkın olmak. Efendim işte gelişmeye açık olmak bu özellik. Ne bileyim, analitik düşünceye sahip olmak. Hep aynı yanlışı yapmaya devam ediyorsunuz. Yanlışı görüp o yanlıştan vaz mı geçiyorsunuz? Bu önemli bir şey. Problem çözme becerilerinizi geliştirmiş misiniz? Ne bileyim işte teknoloji kullanımına yeterli düzeyde sahip misiniz?
Evet.
Bütün bunlar iş bulmayla ilgili, bunlar aslında hangi bölüm bitirirsek bitirelim aranan özellikler şimdi.
İş bulma ile ilgili, bunlar ilgili arkadaşlar. Evet.
Ve çok daha enteresan, bilim insanlarının öngörülerine baktığımız zaman önümüzdeki 10 yıllarda bu arkadaşlarımız şimdi 5 sene sonra, 4 sene sonra iş hayatına atılacaklar diye düşünelim. 5 senede dünyada neler olup bitiyor? 2 sene önce pandemi diye bir şey var mıydı?
Var mıydı? Yoktu.
Korona diye bir şey var mıydı?
Evet.
Ortalık karıştı, her şey değişti şimdi. 2 sene sonra ne olur, 5 sene sonra olur mu bilmiyoruz. Bu bakımdan arkadaşlarımızın 3-4 sene sonraya hesaba kattıklarında bu sözünü ettiğimiz yeni hayat becerileri diyebileceğimiz becerileri mutlaka kazanmalarını sağlamak lazım.
Evet.
Bunları sağlarlarsa evet.
Yani işsiz kalıp kalmamanızı o belirleyecek. Öyle mühendisler işsiz gibi cümleler kuran takip etmeyin. Baktım 460 bin kişi izlemiş. O kadar üzüldüm ki söylediklerimize dikkat edelim lütfen. Bu işi yapan herkes.